yirmi yedi Şubat'ta Sayın Öcalan'ın İmralı'dan yaptığı çağrı, barış ve demokratik toplum çağrısı çok detaylandırılmış bir şekilde halklara anlatıldı. Yüzden fazla toplantı yaptık. Bu toplantıların hepsinde halkın tek bir talebi vardı. Barışa ne kadar susamış olduklarını biz gözlemledik orada. Şimdi o yirmi yedi Şubat çağrısında P K K'nin kendini feshetme kararı alması önerilmişti, kongrenin toplanması. beş ve yedi Mayıs tarihlerinde P K K kongresini topladığını duyurdu ve on iki Mayıs'ta da kendisini feshettiğini açıklamış bulundu. P K K'nin bu açıklamasından sonra bu barış ve demokratik toplum sürecinin inşasına bir şekilde başlanmış oldu. Kürt kanadı bunu üzerine düşenleri yaparak göstermiş oldu. Şu an devletten adım atılmasını beklemekteyiz. Artık tamamen devletin atacağı ve barışı ne kadar sahipleneceğini gösterecek adımları bekliyoruz. Şu an devletin ivedilikle atması gereken adım, biliyorsunuz birçok hasta tutsak şu an esir durumda, zindanlarda tutulmuş ve sadece düşüncelerinden dolayı ya da siyaset haklarını kullandıkları için zindanda bulunan yoldaşlarımızın önce tahliye edilmesiyle bir adım atılmış olacak. Daha sonra siyasilerimizin bu şekilde bir tahliye durumu söz konusu olabilir. Barışın anlam ve önemini bütün halklar kendi açısından değerlendiriyor. Barışın ne anlam ifade ettiğini biz çok yakından biliyoruz Kürt halkı olarak. Kürt halkı yıllardır barış mücadelesi veriyor. Aslında onların dayattığı savaşa karşı öz savunma gücünü kullanarak barışı inşa etmeye çalışıyor. elli iki yıllık bir birikimi vardı P K K'nin bu barışın inşası yolunda. Kongrede de barışın ne anlam ifade ettiğini açıkça dile getirdiler ve kendilerini feshedip mücadeleyi yeni bir alana taşıyacaklarını deklare ettiler. Biz de bu kararın, tarihi kararın yanında yer aldığımızı ve siyaseten üzerimize düşenlerin hepsini yapmak üzere pozisyon aldığımızı bildirmek istiyoruz. Şu an hali hazırda yürürlükte olan yasa bir darbe anayasası ve darbe anayasasının biz hepten karşısındaydık. Bütün zeminlerde bunları dillendirdik. Biz sivil demokratik bir anayasanın olması ve bu anayasada toplumun bütün kesimlerinin kendisini bulması gerektiğini partimizin tüzüğünde de partimizin diğer politikalarında da her e, seferinde dile getirdik. Bugün de e, görüldüğü üzere artık bu anayasa Türkiye'nin seksen altı milyon vatandaşını kapsamaktan e, çok çok uzakta bir anayasa. Dolayısıyla sivil ve demokratik bir anayasanın inşası için çalışmaların yürütülmesi gerektiğini önceki süreçlerde de açıklamıştık. Biz anayasanın değiştirilme durumunu sadece bu barış ve demokratik toplum çağrısı etrafında bir şekillenme olarak değil, toplumun beklentilerine cevap verecek, toplumun tamamını kucaklayacak, içinde Kürdün, Laz'ın, Çerkez'in, Arap'ın, Sünni'nin, Alevi'nin kendisini bulabileceği, toplumun bütün kesimlerinin kendini bulabileceği sivil, demokratik bir anayasanın inşasının gerekli olduğunu defaten de dile getirmiştik. Türkiye barışının önündeki en büyük engeller hukuksal engeller. Bu hukuksal engeller anayasada kendisini gösteriyor ama anayasanın altında yer alan diğer metinlerde de Türkiye'nin Avrupa Sözleşmesi'ne verdiği çekincelerde, Birleşmiş Milletler'deki çekincelerine baktığımızda bir bütünen hukuksal zeminin Kürtler söz konusu olduğunda ya da Kürt kazanımları söz konusu olduğunda bir tarafa itildiğini gösteriyor. Biz yasal zeminin nasıl barışı nasıl inşa edeceğini şöyle açıklayabiliriz. Öncelikle Türkiye'nin terörle mücadele kanunu ve infaz kanunundaki eşitsizlikler dahil olmak üzere infaz kanununun değiştirilmesi, sonra Türkiye Türk Ceza Kanunu'ndaki örneğin örgüte üye olmamakla beraber örgüt adına suç işleme suçları gibi muğlak, sadece bir toplumsal tabakaya özgürlenmiş antidemokratik suçların hukuki güvencesizlik yaratan bu uygulamaların ortadan kaldırılmasıyla ve yeni demokratik hukuka uygun yasaların çıkarılmasıyla şekilleneceğini düşünüyoruz. Hem yirmi yedi Şubat'taki çağrıda hem on iki Mayıs'taki deklarede sürekli meclisin rol alması, meclise bu anlamıyla bir rol üstlenme inisiyatifi sağlanması gerektiği deklare edilmişti. Yine diğer süreçlerde olduğu gibi iki bin on üç on beşte de bütün siyasi partilerin ortak söyledikleri şey meclisin rol alması ve yasal zeminin bu yönde düzenlenmesi gerektiğine ilişkin söylemlerdi. Yine bu süreçte de görüyoruz ki meclis aktif rol almalı, bütün siyasi partileri içerir bir komisyon kurulmalı ve komisyon bütün süreci birlikte yürütmeli. Bunun yasal ve anayasal zeminini oluşturmak gerektiği hepimizin malumu. Meclisin bu yönüyle elindeki bütün işleri bitirip sadece barışa odaklı bir çalışma politikasını izlemesi gerekmektedir. Bizler barışa ekmek, su gibi ihtiyaç duyan bir toplumdan geliyoruz. Evet, toplumumuzun, Türkiye toplumunun binlerce sorunu var. Binlerce başka başka uygulamalara maruz kaldığı ve etkilendiği durumlar var. Biz öncelikle barışın ana merkeze alındığı ve sonrasında toplumun bütün sorunlarının ele alındığı bir çalışma takviminin gelişmesi gerektiğini düşünüyoruz. Biliyorsunuz bizler halkın oylarıyla oraya halkın sorunlarını taşımak üzere gitmiştik ve bunun meclis takvimini değiştirme, iş tüzüğü değiştirmeyle şekilleneceği ve gerekirse gece gündüz durmaksızın çalışma yapmamız gerektiğini defaten bütün kanallarda, bütün alanlarda, bütün meydanlarda dile getirdik. Meclisin öncelikli sorunu bu toplumun kanayan yaralarına sonuç olmaktır. Biz sahada Dersimli Yoldaşlarımızla, Dersimli annelerimizle, babalarımızla bir temas kurduk. Hepsinin ortak bir talebi var. Hepimizin ortak talebi aslında bu. Sadece bir kelimeye sığıyor bu talep: barış. Başka da istedikleri herhangi bir durum söz konusu değil. Biz sahada edindiğimiz izlenim gereği şunu söyleyebilirim. Çok ironik bir örnek olacaktır belki. Dün bir görüşme yaptık parkta. Yaşlı amcalarımız toplanmıştı. Bize sadece şunu söylediler. Biz Tunceli ile barışmak istemiyoruz, Dersim'le barışmak istiyoruz. Ve Dersim'in iadesinin itibarını istiyoruz. Bu bizim temel e, hedefimiz, temel ana merkeze koymamız gereken bir talepti. Biz de son söz olarak şunu söyleyelim. Biz Dersim'le barışacağız.